Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrardan ben Yunus Can. Kanalıma hoş geldiniz. Bu da otursun.
Merhaba arkadaşlar, nasıl gidiyor ben? <laughs>
Bugünkü konumuz
Today we're working our asses off because we've been extremely busy, especially this guy. We both got burned. Değil mi?
evet. Yandım gençler. Dün bayağı çalıştık. Gerçekten çok yorucu bir gündü dün. Aşırı çalıştık. Her yerimiz yandı. Şu an yanıyorum.
Çok sıkıntı.
Evet. Çok sıkıntı. Bugünkü konumuz e, İngiliz bir vatandaşa Azerbaycan kelimeleri söyleteceğiz. E, repeat after me.
Hı hı.
Yuyucu.
Yuyucu.
Maşın yuma.
Maşim yuma.
Maşın yuma.
Maşim yuma.
Nə qarırsan dərdin alim.
Naharasın dedin
<laughs> Qapın qayır dana.
Kapıdan dana.
Öyün yıkılmasın.
Uy yıkılmasın.
It's like uh, close the door, your home is broken. Tekrardan konumuza dönecek olursak bugünkü konumuz buralara nasıl geldim? Hadi konumuza geçelim. Benim daha önceden bir TikTok kanalım vardı. Onda videolar çekiyordum ama pek izlenmiyordu. Yani izleyicim yoktu, takipçim falan yoktu. Ben de bir gün karar verdim. Bir gün TikTok'ta gezerken bir sayfa keşfettim. Başka videolar paylaşarak gerçekten sağlam bir takipçiye ulaşmış. Ve ben de benden iyi olmasın dedim. Ve bir tane kanal açtım. Kanalın ilk ismi de Türkler Çıldırmış. Ve arkasından kanalda kendi yüzümü paylaşmıyorum. Sadece başka videolar paylaşıyordum. Mesela TikTok'ta izlenmiş video, sağlam izlenme alan bir videoyu alıyordum, kırpıyordum, şekillendiriyordum, kendim paylaşıyordum. Hedef koydum kendime. Dedim ki iki bin takipçiye ulaştığımda kendi yüzümle video atacağım. Böyle böyle sürekli video atıyorum. Bir videom izleniyor üç yüz bin, bir video izleniyor beş yüz bin falan. Arkasından bir video daha buldum. Bileklik ve kolye videosu ve videoyu paylaştığımda altına yazdım ki takip eden üç kişiye hediye ediyorum. Ve bir gecede uyuyorum, bin beş yüz takipçim var. Uyandığımda ise altı bin takipçim var. Ya bu sosyal medyalarda yalan kesinlikle işe yarayan bir şey. Ama ben yalanı sevmeyen biri olarak sonrasında o bileklik ve kolyeden üç tane buldum. yetmiş dokuz liraya üç tane satın aldım ve üç tane takipçime gönderdim. Gerçekten. on iki lirada kargo ücreti verdim. Neyse. Neyse konumuza dönelim. Ne yapacağım bilmiyorum. Bütün planlarım çöpe gitti. Ve arkasından diğer gün kendi yüzümle video attım. Bileklik ve kolye videosunu açıklama videosunu çektim. Kendi yüzümle ve kendi sesimle. Çok fazla izlenmedi. Ve takipçim gitgide düşüyordu. Sonradan videolar çekmeye başladım. Gerçekten takipçim düşüyordu. altı bin takipçiden üç bin takipçi kalmıştı. Ya belki de onlar da sıkı takipçi değil. Arkasından hırs yaptım ve yoluma devam ettim. Asla pes etmedim. Birçok videolar çektim. Her yolu denedim. İçerik ürettim. Komedi videoları çektim. Şaka videoları çektim. Bunlar tutmadı.
Slow motion videoları çektim. Bunlar az bir tuttu. Normal videolarım üç yüz izleniyordu. Slow motion videolarım beş yüz izleniyordu. Ve bu benim için sevinçti ya. Arkasından Azerbaycan'a gittim ve Azerbaycan'da videolar çekmeye başladım. Ve benim videolarımı Türkiye değil Azerbaycan keşfetine düşürmeye başladı. Ve arkasından kendime bir yol çizdim. Ve dedim ki ben bu yolda ilerleyeceğim. Ve baktım Azerbaycan keşfetine düşürüyor videolarımı. Dedim ki kendi kendime, ben neden Azerbaycan videoları çekmiyorum? Azerbaycan'a gittiğim sürede videolarım yaklaşık yüz bin iki yüz bin izlendi. Gerçekten çok iyi bir kitleye ulaşmıştım. Size şöyle bir anımı anlatayım. P U B G'de oyun oynuyoruz. Gene entegre aldık ya.
Oğlum entegre alma demedik mi sana ya?
P U B G'de oyun oynarken otomatik eşleşmeden iki kişi geldi. Ve o iki kişi de saçma sapan konuşmaya başlıyordu. Ben de dedim ki gençler dedim birazcık düzgün konuşun. Arkasından dedi abi ben seni tanıyorum. Dedi ki sen bu Türk blogger abi değil misin? Azerbaycan sayfaları beni paylaştı. Altına yazdı Türk blogger. Ben blogger değildim o zamanlar. Sadece video çeken herhangi bir vatandaştım. Ama bundan sonra blogger olmayı da düşünüyorum. Blog videolarım da gelecek bu arada. Çocuklar dedi işte abi dedi e, beraber oynayalım. Arkadaş ekleyeyim seni, beraber oynayalım lütfen falan. Tamam dedim ben. Ama arkadaşlar ben kesinlikle hani fenomenler gibi egolu değilim. Bana atılan her mesaja cevap veriyorum. Bana abi bana şunu yapar mısın diyene karşılık olarak hayır veya cevap vermeme şıkkını kullanmıyorum. Kesinlikle yapacağım bir şeyse yapıyorum. Bana sürekli sorulan soru, abi neden YouTube kanalı açmıyorsun? Ben de bunlara cevap olarak elli bin takipçiye ulaştığımda açacağım diyordum. Ama ve lakin beklemediler. İstediler. Ben de açtım. Artık YouTube videoları da çekiyorum. TikTok videoları da çekiyorum. Bu işler üstüne odaklandım.
Sanki bir şey yapıyorsun.
Kısa zamanda büyümeye yol aldım. İnşallah daha da büyümeyi planlıyorum. Yani arkadaşlar kesinlikle hayallerinizin peşinden koşun. Kendinize her zaman bir hedef belirleyin. Kendinize deyin ki ben bu kadar bu olacağım. Ben bin takipçi olacağım. Ben iki bin takipçi olacağım. Ben...
Sanki bir şey yapıyorsun.
Ve bunun için uğraşın. Uğraşmadan hiçbir şey elde edemezsiniz. Bir şeyleri çabalamanız gerekiyor ki o şeyleri elde edebilirsiniz. Bu yüzden her zaman diyorum ki asla pes etme. Ben videolarım izlenmediğinde pes etmiş olsaydım şu an bu videoyu izliyor olmazdınız.
Sanki bir şey yapıyorsun.
Başa düşürsem yani. Tekrardan her şey için çok teşekkür ederim. Bu videoyu izlediğiniz için hepinizi çok seviyorum. Bu videoyu beğenip abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Yorumları da bekliyorum. Şuradan kanala abone olabilirsiniz. Şuradan bir önceki videoyu izleyebilirsiniz. Das Vidaya. Hadi görüşürüz.